Doğu Karadeniz'in ilk tanzim satış noktası dün itibariyle Trabzon'da açıldı. Trabzon halkı tanzim satış noktalarına ne kadar ilgi gösteriyor? Fiyatlardan memnun mu? Hep beraber izliyoruz.
Soğan geldi ya, tamam.
Kalır ya, kesilirler onlar ya.
Elmayı tarttırdın mı? 13,5. Yani bugün sabahtan beri bu yoğunluk devam ediyor. Yani akşama kadar da bu şekilde devam edeceğini düşünüyoruz.
Fiyatları memnun musunuz?
Memnunuz.
Nasıl böyle her yerde olmasını istiyor musunuz?
Her yer burada. Nerede bulacaksın 5 lira 6 lira patates soğan?
Allah'a şükür kardeşim. Çok güzel. Memnunum. Allah razı olsun.
Memnunuz da tabii bunların her yerde olmasını istiyoruz biz. İlçelerde de olmasını istiyoruz. Fiyatlar güzel. İnşallah ekonomimiz de düzelir. Başka ne diyelim?
Fiyatlardan memnunuz abi. Tabii yeni açılmasından dolayı küçük aksaklıklar var. Onlar da zamanla düzelir inşallah.
Devamlı olmasını istiyor musunuz Trabzon'da?
Yani piyasa düzelene kadar devamlı olsun yani. Piyasa tam seyrine varana kadar yani. Mesela fırsat
Göre ya. Tam fakir benim.
Memnun musunuz?
Ben hiçbir şey değilim oğlum. Evimde şu anda 3 tane engelli var. Ben onun bunun vereceğiyle geçiniyorum. Ben hani şimdi çıktım evden, çok şükür buraya kadar dedim gelmiş bunlar. Yine Allah razı olsun. Bakalım ama nereye kadar oğlum? Mart'ın sonuna kadar değil mi?
Güzel buluyorum. Bak dün aldığım yukarıda 4 lira elma, burada 3 lira. Soğan 2 lira, patates 2 lira. Daha ne istiyorsun yani? Daha farklı bir şeyler olsa daha farklı şeyler de alırdım yani.
Peki devamlı olmasını istiyor musunuz?
Memnunuz. Tabii ki devamlı olmasını istiyoruz. Eğer marketler imana gelmemiş olsa devamlı olmasını isterim yani.
Devamlı hale gelmesini istiyor musunuz Trabzon'da?
Tabii ki istiyoruz. Marketlere darbe.
Tanzim.
Varlık kuyruğu ya. Bundan sonra seçimlerde sürekli varlık kuyruğu adaylarına oylarını versinler. Ondan memnun olursa vermeyenler de memnun olur. Bak orada resimleri ve varlık kuyruğunu söyleyenler işte bak. 2 kilo şey alacak, patates alacak, soğan alacak, bilmem ne alacak. Koskocaman Trabzon'da şu hale bakın ya. İnsaf ya. Varlık kuyruğu. Sizce varlık kuyruğu mu, yokluk kuyruğu mu?